Kendinize güvenin. Türkiye'ye güvenin. Yüreklerinizdeki umudu insanlarımıza götürün. Dostlarım, dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız.
Barut koktu.
Dostlarım, dün bitti.
Küfretme.
Geçti gitti. Bugün yeni bir gündür.
Ay yuvarlak.
Aydınlık Türkiye için, çocuklarımız için,
Aa bu ne?
gençlerimiz için, geleceğimiz için yeniden yollara düşme günüdür.
Ömre baksana şuna. Allah'ıma hepsi onlardan olsa süper lan.
Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Kendinize güvenin. Türkiye'ye güvenin. Yüreklerinizdeki umudu insanlarımıza götürün. Dostlarım, dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız. Dostlarım, dün bitti. Geçti gitti. Bugün yeni bir gündür. Aydınlık Türkiye için, çocuklarımız için, gençlerimiz için, geleceğimiz için yeniden yollara düşme günüdür. Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Bundan böyle sevdaların
Kendinize güvenin. Türkiye'ye güvenin. Yüreklerinizdeki umudu insanlarımıza götürün. Dostlarım, dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız. Dostlarım, dün bitti. Geçti gitti. Bugün yeni bir gündür. Aydınlık Türkiye için, çocuklarımız için, gençlerimiz için, geleceğimiz için yeniden yollara düşme günüdür.
Verdiğiniz destekten dolayı teşkilatım adına herkese çok teşekkür ediyorum.
Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Değerli arkadaşlarım, biz genelde iktidar, yerelde iktidar, değerli belediye başkanım Sıtkı İçerli, belediye meclis üyelerim, il genel meclis üyelerim, yönetimdeki tüm arkadaşlarımızla iktidarın hizmetlerinden, nimetlerinden ilçemize en güzel nasibini kazandıracağız.
Kendinize güvenin. Türkiye'ye güvenin. Yüreklerinizdeki umudu insanlarımıza götürün. Dostlarım, dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız. Dostlarım, dün bitti. Geçti gitti. Bugün yeni bir gündür. Aydınlık Türkiye için, çocuklarımız için, gençlerimiz için.
Gündüzünü gündüzünü katan, bizler için yirmi Saat çalışan, genç, dinamik, yakışıklı başkan.
Dört buçuk yıl önce yüzde on altı oy alan AKPARTİ bugün Tire'de diğer partilere fark attı. Gençler, arkadaşlar bir şeye eminim. Biz beraberliğimizi devam ettirdikçe, fitne fesat bizim içerimize girme, girmedikçe size bir tek şey söylüyorum. Önümüzdeki seçimde Tire'deki tüm partileri ikiye katlayacağız. Onların toplam oyu ancak bizim oyumuz kadar yapacak. Bunu bilin. Bu kervan, bu kervan yürüyüşe devam ediyor. Güçlenerek yürüyüşe devam ediyor. Hepiniz gönlünüzü verdiniz, yüreğinizi verdiniz, gecenizi gündüz ettiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu hizmet kervanı yürüyor. İnşallah Türkiye'nin ufku açık, Tire'nin ufku açık. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.